Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Memphis Grizzlies, Washington Wizards, Minnesota Timberwolves, Portland Trail Blazers karşılaşmalarından bir kupon, bir kombin. Yetti mi yetmedi. Cumartesi günü Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'da heyecan yaşıyoruz. Alba Berlin, Ratiopharm Ulm. Haftanın maçı Almanya Ligi'nde. Göttingen Heidelberg karşılaşması da yine kombinimizi tamamlayacak olan mücadele olacak. Arkadaşlar bir de sürpriz önerim var on beş oranlı sizlere. Leganes Sevilla maçına bir sürpriz tadımlık öneride teklide bulunacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce beş maç iki kupon bir sürpriz tekli paylaşmaya çalışacağım. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden bir karşılık bekliyorum. Çok basit, iki tık, iki tık dört saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız, videoyu da beğenirseniz tadından yenmez. Algoritmada öne çıkmamız ve daha çok izlenmemiz için bunlar önemli detaylar. Kronolojik ilerleyelim. N B A maçlarıyla başlayalım. Sonrasında günün basketbol gündemi diyelim ve sürpriz teklimizle kapatalım. Memphis Grizzlies Washington Wizards karşılaşması. Saat dörtte başlayacak FedEx Forum'daki bu mücadele. Memphis Grizzlies çıktığı dokuz karşılaşmada beş galibiyet dört mağlubiyet alırken diğer tarafta Washington Wizards altı maçta iki kez kazandı, dört kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf onlar olmuşlardı. Memphis Grizzlies cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye ev sahibi ekip son maçında Los Angeles Lakers'a karşı yüz otuz bir yüz on dörtlük galibiyet ile sahadan ayrılırken Ja Morant yirmi sayı, Jaylen Wells yirmi sayı, Jaren Jackson yirmi sayı attı. Bu üçlü yirmi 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 atıp altmış sayıyı tamamlarsa Memphis'in kazanamayacağı maç yok ama tabii ki bu üçlü yirmi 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 atamayacak sezon boyunca. Evet, Morant belki atabilir ama bu diğer oyuncuların katılacağı anlamına gelmez düzenli bir şekilde. Yine de Memphis Grizzlies Washington Wizards'tan çok daha iyi bir kadroya sahip, çok daha iyi bir oyuncu topluluğuna sahip. Ben bu maça da hızlı başlayarak ilk çeyreği önde tamamlayacaklarını düşünüyorum. Farklı bir galibiyete yürüyeceklerini düşünüyorum. İlk çeyrek bir denenebilir diyorum. İkinci maçımıza geçelim hemen. Minnesota Timberwolves Portland Trail Blazers mücadelesi. beşte başlayacak Target Center'daki bu karşılaşmamız. Minnesota Timberwolves bu sezon N B A'de çıktığı yedi karşılaşmada dört galibiyet üç mağlubiyet alırken diğer tarafta Portland Trail Blazers ise sekiz maç sonunda üç kez kazandı, beş kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf onlar olmuşlardı.
Minnesota Timberwolves cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Minnesota iç sahada son maçında Charlotte karşısında yüz on dört doksan üç galibiyet ile sahadan ayrılmıştı. Timberwolves, Karl Anthony Towns'ın ayrılmasına rağmen iyi görüntüsünü oyun gücü anlamında sürdürüyor diyebiliriz. Diğer tarafta ise Chris Finch'in takımı karşısında bugün Portland Trail Blazers'ta Chauncey Billups'ın ekibinde çok iyi bir görüntü olmadığını söyleyebiliriz. İnişli çıkışlı performansları sezon başından bu yana devam ediyor. Ki Portland Trail Blazers zaten ligin bence zayıf takımlarından birisi hüviyetinde. Ben bu karşılaşmada Minnesota Timberwolves'tan net bir galibiyet bekliyorum. Maça hızlı başlayacaklarını düşünüyorum. Yine ilk çeyreğe yöneleceğim. İlk çeyrek bir denenebilir. N B A kombinimiz şu şekilde oluştu. Memphis Grizzlies, Washington Wizards ilk çeyrek bir. Minnesota Timberwolves, Portland Trail Blazers ilk çeyrek bir. Çeyreklerle onar dakikada iki oranı, on ikişer dakikada iki oranı oluşturduk. Şimdi gündemimizde Avrupa basketbolu olacak, günün tahminleri olacak, günün sürprizi olacak. Ama videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar desteklerinizi ihmal etmezseniz sevinirim. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına desteklerinize fazlasıyla ihtiyaç duyuyorum. Tekrar belirtiyorum, sizden ricam iki tık, dört saniyenizi ayırıp iki tık kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde izlenme sayımız doğal olarak artacaktır. Alba Berlin Ratiopharm Ulm maçı ile devam edelim. yirmi otuzda Uber Arena'da oynanacak bu mücadelemiz. Alba Berlin bu sezon Almanya Ligi'nde şu ana dek çıktı ve altı maçta iki galibiyet dört mağlubiyet alırken diğer tarafta Ratiopharm Ulm altı maçta beş galibiyet bir mağlubiyette şu anda Almanya'da zirvede yer alıyor. Ama iki takımın kaliteleri arasında bence ciddi bir fark var. Evet, Alba Berlin geçtiğimiz sezon Ulm'un en önemli oyuncularından birisi olan Williams'ı transfer etti ve dört numara üzerinden oyun kurarak bu sisteminde başarı sağlamaya çalışıyor hem Euroleague arenasında hem Almanya Ligi'nde. Euroleague için biraz kadroları yetersiz kalıyor. Almanya Ligi'ne de iyi bir giriş yapamadılar. iki ma-, iki galibiyet dört mağlubiyetleri var fakat bu böyle gitmeyecektir. Bir yerde kırılacaktır. Ulm onların hedef maçı diyebiliriz. Playoff'ta da olası rakipler aslında bu takımlar. Almanya Ligi'nde yarı finalde her zaman Ulm'u, her zaman için Alba Berlin'i, her zaman için Bayern Münih'i görmeye alışkınız bir yandan. İşte geçtiğimiz sezon Telekom Basketbol'da bu takımlara eklenen ekiplerden birisiydi. Ben bu karşılaşmada Alba Berlin'in kazanırken çok fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihi oranı da fena değil, denenebilir diyorum dostlar. Almanya'dan ikinci maçımıza geçelim. Göttingen Heidelberg mücadelesiyle devam edelim. yirmi iki çift sıfırda başlayacak bu karşılaşmamız. Almanya'da Almanya Basketbol Ligi'nde ne kadar çok Almanya dedik bu videomuzda da <laughs> dostlar. Heidelberg yedi maçta dört galibiyet üç mağlubiyet alırken diğer tarafta Göttingen ise beş maç sonunda çıktığı beş maç sonunda henüz galibiyetle tanışamamış durumda. Göttingen'in kadrosuna baktığımızda Evet, değişik bir takım ismi kabul ediyorum. Değişik bir şey, şehir ismi. Kadrosuna baktığımızda aslında potansiyelli bir ekip olduklarını görüyoruz. Genç ve dinamik bir takım olduklarını görüyoruz. Ve skor potansiyellerinin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bir türlü o beklenen çıkışı yakalayamadılar. İşte Bayern Münih maçında iyi bir mücadele ortaya koydular. seksen bir sayı attılar ama doksan beş yediler. Chemnitz maçındaki Chemnitz de geçtiğimiz sezonun flash takımlarından birisiydi. Onlara karşı da iyi bir mücadele ortaya koydular. Do-, seksen sekiz sayı attılar ama ka-, potalarında doksan altı sayı gördüler. Yani çıkışa geçebilmeleri için biraz yediklerinden fazlasını atmaları gereken bir takım. Bu noktada da zorlandıklarını söyleyebiliriz sezon başı itibariyle. Ama tempo oyunlarını Heidelberg karşısında da sürdüreceklerini düşünüyorum ben. Bu mücadelede yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Şöyle bir bakacak olursak baremlere yüz altmış altı buçuktan üst tercihi denenebilir diyorum. Evet, hız kesmeden devam edeceğiz gündemimize. Sürpriz önerimizle sürdüreceğiz. İspanya'ya gidiyoruz, La Liga'ya gidiyoruz, eski topraklara. Leganes Sevilla'yı konuk ediyor. yirmi üç sıfırda başlayacak Estadio Municipal de Butarque'deki bu mücadelemiz. Leganes bu sezon La Liga'da şu ana dek çıktı. on iki maçta iki galibiyet, beş beraberlikle on bir puan toplarken Sevilla ise bu sezona da geçtiğimiz yıllardaki olduğu gibi kötü bir giriş yaptı. Son haftalarda bir nebze olsun toparlandıklarını söyleyebiliriz. Ama bu performansları Avrupa attığı için şu an için yeterli değil. on üçüncü sırada yer alıyor Sevilla ki Sevilla bence çok daha fazlasını hak eden, kültürü olan bir takım. Daha iyi yerlerde olması gereken bir takım. Son yıllardaki yapılanmaları tartışmaya açık. Yine de son dönemde formda olan Sevilla'nın bu maça hızlı bir başlangıç yapabileceğini ama Leganes'in bu maçtan puan çıkartabileceğini düşündüğüm sürpriz bir senaryo fikri var kafamda. Şöyle bir öneride bulunacağım. Sürpriz olduğunu tekrar ve tekrar vurguluyorum. Tadımlık miktarda deneyelim bu tercihi lütfen. Abartmadan. on beş oranlı bir tercih. İlk yarı iki, maç sonucu sıfır denenebilir diyorum dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.